Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Senden Daha Güzel dizisinin kamera arkasından yeni görüntüler geldi. Gelen görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Dizi e, e, Salı günleri Fox T V ekranlarında yayınlanıyor ve Cemre Baysel ve Burak Çelik dizinin başrol oyunculuğunu yapıyor. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.